Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımıyorsan ben Zeynep. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven'e yeni gelen güncellemeyi açacağım ve yerlerini göstereceğim. Hemen güncelleme bir e, ilk önce e, ödülleri almaya geçelim ve sonra da arkadaşlar ne yapıyoruz? Güncellemeyi size gösteriyorum. Evet, hemen geçelim. Eşyaları alma yeri burada. Bakın şimdi. İlkini ben almıştım. Böyle bakın bunu veriyor. Bekleyin. İlki çok kolay bir yerde. Yani onu herkes bulabilir. Hem de parlaması daha iyi. Bakın bunu veriyor. Çok güzel. Şuna baksanıza. Dörtte arkadaşlar yiyor. Çok güzel değil mi ya bu? Vallahi benim çok hoşuma gitti. Şimdi bu bebek, yani ha bebekler bile yapabilir bunu. Kolay, orta ve sert ve aşırı zor bu. Ve başlıyoruz. Ve bakın şimdi. Bunda yok. Sertte ve bunda arkadaşlar merdivene ihtiyacımız olacak. O yüzden her gün yanında taşıyın merdiven. Kolaydan gidelim. on beş tane bakın parlıyorlar. Güzel değil mi? Çok güzel lan bu. Son bu evi vereceğiz. Verecekler. Bu evde bakacağız arkadaşlar. Çok güzel lan bu. Oha, burası neresi? Dur buraya bir bakalım arkadaşlar. Şaka yapıyorsun. Oha ne güzel lan. Tabut mu? Acaba içine giriliyor mu ya? Beni önce buraya sakın beni. Lan kayboldum, dur. Dört tanesini bulmuşum ya. Neyse. Bunu bir kapatalım. Hı. Gidelim bir güzel. Koş. Evet, bunu aldık. O kürek ne güzel lan. Kaz kaz. Pizza. Kim yiyor lan burada pizza? Ölüler pizza yer mi? Burası e, burada olmayacak. Daha sertte falan olacak ortada. Ama ben bulamıyorum lan. Hem ortadaymış lan. Ben niye lan lan deyip durdum. Bekle, şimdi bunu aldım. Bunu alayım. Bunu aldım. Sonra şöyle bir bakalım. Yokmuş burada.
Biri burada. Aa, başta da var. Hem de iki tane. Bunu bir de burada var. Lan kaç tane kal? Ha, üç, üç mü? Ha, buldum. Durun bununla gideyim, daha kolay olur. Evet, bunu da aldık ve tamamladık, değil mi? Aa, ne aldık lan? Bundan mı aldık acaba? Aa evet, bakın bunu aldık. Çok güzel lan. Dur şöyle bırak. Aa, aa Tarpiniya. Hareket ediyor bakın. Ay çok güzel. Durun biraz ses açayım. Şöyle. Evet. Ses de çıkarıyor. Güzel. Sileyim bunu. Evet. Şimdi ortaya geçiyoruz. Evet, başladı. Ba- başlamadık mı? Aa niye? Ha, başlamışsınız. Aa, bende görünmüyor. Bir, bir şeyler oldu. Dur neyse bununla gideyim. Evet hocam. Ne alayım? Ne alayım arkadaşlar? Çok güzelim. Çirkinim lan ben, çirkin. Aa buralarda da var. Bak orada var, kaçırmışsınız. Şöyle geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Başka yok, tamam. Başka nerede var? Oraya nasıl gidiyor? Yok, buradan çıkış. Dur ben ha buldum.
Bunu aldım. Başka ne kadar kaldı? Bitti mi? Burada bitmiş. Burada bitti, tamam. Başka bir yerlerde de var o zaman. Bakalım arkadaşlar nerede var? Ee, yok. Bakayım. Yok, tamamlamışım. Lan nerede? Yok ki. Ha, burada var. Aa, ben ben bunları nasıl görememişim lan? Şöyle hoppala. Başka? Aa, bu ne lan? Aa, biri saklamış. Ya, aa dur. Evet, gitmemiş. Neyse, buraya bakmayacağız. Açıl. Ya başka nerede olabilir? Bak bu yalan. Ben az önce buradan geçtim ve burada hiçbir şey yoktu. Buna size şahitsiniz. Yani bunlar sonradan mı koyuyor acaba ya? Yok ama. Evde mi acaba? Durun bakalım. Evde olma olasılığı sıfır nokta bir. Ay, o ne ses lan? Ama yine de bakacağım. Çünkü bakayım. Aa, çok zeki lan buradaki adam. Ay. Böcek körüm. Lan ben bilgisayarımı unuttum. Ama bu ne? Durun bir reset atacağım. Scooter'ımla reset attım. Ay, yanlış.
Evet, doksan dokuz meşaz ne lan? Aa, insanlar var burada ama yok ki. Ay. Ama yok. Başka yerde yok ki ama ya. Ay o ne lan? Ama yok. Yani yok ama ya. Burada mı bakayım? Yok burada. Bunun içinde mi acaba? Şöyle bakayım. Yok ya. Bulamıyorum. E ben ortaya ortancayı bulamıyorum.
Three, two, one, zero.
Orada bulamıyorum ben.
Başladı countdown. Sona kalan hero. Köpürürsün blue.
Zoru nasıl bulacağım lan? Durun bir ortancaya bakayım. Ya araba sert. Aşırı seçeyim mi? Bekleyin ama o. Ha. Başladım. Ha. Ya bu kadar abi ya. Böyle kolay yerlere koyun ya. Varırım artık. Parlıyorlar güzel. Burada acaba var mı? Durun bakayım. Ay yok, buraya az önce geldik. Nasılsın aşkta? Şimdi oraya gideceğim. Tamam. Bunu aldım. Aa, varmış burada da.
Alayım. Bunu da aldım mı? Şimdi oradan şöyle aldım. Başka orada var. Hemen gör, bekleyin. Evet, on beş tane burada buldum. Ama on, on beş tane olması gerekiyordu sanki. Neyse dışarı çıkalım. Başka nerede olabilir? Buralar. Ha. on sekiz, on dokuz. Hayır ya, bir tane kaldı. Ama nerede? Acaba kulede mi ya? O bir tane bulmam gerek. Demek ki arkadaşlar sabahtan da ben bir tanesini arıyorum. Ya hayır ya. Ama yok ki. <laughs> Ya ağlayacağım artık. Evet arkadaşlar, ben bir ölüyüm. Sadece bir tane kaldı ya. Bir tane. Onu da bulamıyorum. Mükemmel. Şu ağaçların arkasına falan bir bakayım, bunların arkasına. Olabilir. Ay. Ah, sonunda ya. Çok güzel arabam. Bitmiyor manetası. Neyse arkadaşlar. Eve geçelim. Ev. Bu değil. Bunun şarkısı bir başka değil mi? Aa, ne? Ha.
Oha. Şimdi ben bunu burada bulmam imkansız ve imkansız ötesi. Ama arayacağız. Böyle yukarılarda o ne? Bak ben oraya nasıl çıkayım ya? Oraya hangi akıllı koydu acaba? Neyse. Moralimizi bozmuyoruz ve bakmaya devam ediyoruz. Ya sen sen benimle cidden dalga geçiyorsun. Ee, şimdi sen senin nane yemedin mi? Yatağımız nerede bizim? Hı. İşte artık çok bıktım ben. Ne? Ay ne? O aha. Ben oraya nasıl çıkayım ya? Neyse bekleyin. Senin ben bahtini. Evet. E burada olmalı değil miydi? Daha şimdiden dört tane bulmuşum ya. <laughs> Burada da bir tane var. Beş. Ben bunu yapamayacağım ya. Evet, yapamayacağım. Yapamayacağım. Evet arkadaşlar. Bekleyin hemen. Bugünlük bu kadar. Videomu beğenirse kanalıma like ve abone olmayı unutma. Bye bye. Kanala like at, abone ol.